Devrim pası geçmedi. Tekrar noktada Volkan. Volkan kaybetti. Uzaktan baktı. Devrim vurdu, gol! Devrim! Devrim'in Emrah verdi sol kanada pasını. Uzaktan bir vuruş müthiş çıkardı Ercüment. Çimento'da bir maç kazanıp üç puanı bu arada karşı karşıya pozisyon, son anda savunma. Ardı ardına iki önemli kurtarışa imza atıyor Alihan. Atak sürüyor bu arada. Verdi piç pasını. Şut ve gol! D grubunu oluşturan takımlardan bir tanesi Hamburger Recycling iyi geldi bu arada. Şut dışarıya gitti. Hamburger Recycling çok iyi bir fake. Şut şansı, sol ayak şut. Sonra da çizgide müdahale. Tek top oynadı orada Devrime. Devrim baktı kaleye. Devrim şutunu çekti. Yakın köşeye bir vuruş deneme. Oto kontrolünü sağlıyor topun. Hakan. Hakan Tunç'la Tunç gelişine vurdu, kaleci başarılı. Hakan'a. Hakan tekrar Devrim'le oynuyor. Devrim. Solda İbrahim var. Ona doğru pas. İbrahim bomboş kaldı. İçeri çevirmek istedi. Gelişine vuruş. İnanılmaz iyi bir gol. İbrahim verdi pasını. Tunç karşı karşıya. Tunç. Çok kötü vurdu Tunç. Bilemedim ama. Şimdi Devrim. Sağda boşluk var. Sola verdi. Tunç vurdu. Aspaka dışarı. İzleyenler. Oyun devam ediyor. İbrahim. İbrahim. Vuruş geldi ve gol. Gol anlatamadık. Kusura bakmasın hem Schneider yetkilileri hem de İbrahim müthiş bir vuruşla farkı beşe yükseltiyor. Sol kanattan geliyor şimdi. Vuruş geldi, kaleye gol! Devam ediyoruz oyuna. İsmail. İsmail dönerek vuruşu, gol! Özellikle ilk yarıda daha iyi bir savunma yapan bir goller yediler ama yani dört golün de dördü savunma hatası değildi diyelim. Vuruş geldi, gol! Sol kanada bir top göndermek istendi ama o noktada kademeye girdi Mehmet. Şimdi İsmail Mehmet'e doğru. Mehmet karşı karşıya girdi, ceza sahasına vuruş yaptı, gol! Vuruş geldi, direkten döndü. İkili pozisyon. Köşe vuruşu kullanılacak. Tunç. Tunç kullanış köşe vuruşunu Hakan yerden vurdu, gol! Hakan! Çevirdi ortaya doğru, Hakan attı toptan. Tunç verdi pasını. Son anda orada kaleci. Vuruş geldi, yine kaleci başarılı. Ali İçeri çevirdi İsmail. İsmail tam köşeye bir gol daha. İsmail. Volkan Güneş geçemedi. Selçuk. Selçuk. Selçuk pasını verdi Hakan. İyi paslaştılar. İbrahim tekrar Hakan'a. Hakan ve gol. Hakan.
Vuruş geldi ve gol Selçuk. Selçuk da on ikinci golü kaydediyor. Atak sürüyor bu arada, sağ kanattan geldi yine. Schneider Electric çevirdi içeriye. Boşta kaldı ve Tunç.